Hep birlikte hatırlayalım. Her şey nasıl başladı? Her şey aslında yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi dörtte Devlet Bahçeli'nin hiçbirimizin bir anlam veremediği bir açıklamasıyla başladı. Bahçeli aniden önümüzdeki süreçte çok şey değişecek, her şey değişecek, İnşallah Türkiye değişmez dedi. Buradan anladığımız şey değişimin hayırlı bir değişim olmadığıdır. Bahçeli kendi ağzıyla bu değişimin hayırlı olmadığını söylüyor ve bunlar olacak, İnşallah Türkiye parçalanmaz diyor. Paşamın ilk şeyine geri dönebilir miyiz arkadaşlar? Slaytına. Onu bir dönün bakayım. Ve sonra bir Ekim iki bin yirmi dört, yani Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, beş ay geçiyor. beş ay sonra, evet, İnşallah Türkiye değişmez dediği bu arkadaşlar. Ve bir Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde o güne kadar dem kapatılsın diyen Bahçeli gidiyor, demlilerle el sıkışıyor ve yirmi iki Ekim'de de Türkiye Büyük Millet Meclisi Meclis grubunda bir konuşma yaparak Öcalan gelsin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşsun ve P K K'nın kendisini feshettiğini söylesin ve umut hakkı elde etsin diyor. Şimdi sevgili Edirneliler ve bizleri televizyonlarından, sosyal medyanın başından izleyen değerli yurttaşlar, bir an için düşünelim. Böyle bir sahneyi tahayyül edin. Bir terörist örgütün eli kanlı narkotik baronu, aynı zamanda elebaşısı İmralı'dan çıkarılıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getiriliyor ve orada Cumhuriyeti kuran Gazi Meclis'te bir terör örgütünün bombaladığı, FETÖ'nün bombaladığı Gazi Meclis'te Milli Egemenliği Mabedi'nde konuşma yapıyor. Evet, Bahçeli bunu istiyor. Bu öyle bir talep ki Demliler bile diyorlar ki biz bu kadarını düşünemedik hiç. Yani biz bunu hayal bile et, etmedik söylemeyi. Ve böylece P K K ile Abdullah Öcalan'la yeni müzakere süreci başlıyor. Ve şöyle söylüyorlar. Bu süreçte diyorlar hiçbir pazarlık yapmayacağız P K K ile. P K K kendiliğinden silah bırakacak ve bu iş bitecek. Taviz de vermeyeceğiz P K K'ya. P K K kendisini dağıtacak. Biz de diyoruz ki dünya terör tarihinde böyle bir şey olmadı. Siz doğru söylemiyorsunuz. P K K terör örgütü diğer terör örgütleri gibi ancak iki şekilde biter. Bir, ezersiniz biter. İki, pazarlık yaparsınız. Taleplerinin bir bölümünü veya tamamını karşılarsınız, öyle sona erer. Hayır, onlar bir şey talep etmeyecekler. Kendilerini feshedecekler ve biz de sadece Abdullah Öcalan'ı serbest bırakacağız. Ve bu fesih P K K'yı, K C K'yı, P Y D'yi, P J A K'ı, P C D K'yı, Irak'taki P K K'yı, bunların hepsini kapsayacak dediler. Hatırladınız değil mi arkadaşlar? Ve şimdi bir sıçrama yapalım. Aşağı yukarı on dört ay bunlar başladıktan sonra on dört ay geçti. on iki Aralık iki bin yirmi beşte Pervin Buldan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Devlet Bahçeli'yi ziyaret etti ve barış yasası çıkmalı dedi. Barış iki meşru devlet arasında yapılır.
Bir terör örgütüyle bir devlet barış yapmaz. Ancak Bahçeli, Pervin Buldan'ın her cümlesinin altına imza atarım diye açıklama yaptı. Şimdi ikinci aşamaya geldik. Ve bu ikinci aşamadanın başında Bahçeli terör örgütü elebaşısı Abdullah Öcalan'ı P K K'nın gösterdiği gibi baş müzakereci olarak kabul etti. Bir tarafta Türk devleti müzakerelerde, öbür tarafta terörist başı Abdullah Öcalan. Ve peki bu birinci aşamada on dört ay içerisinde gerçekten P K K bütün örgütlerini lağvetti mi? K C K lağvedildi mi? P Y D lağvedildi mi? P C D K lağvedildi mi? Hayır. Hepsi ayakta durmaya, lanet faaliyetlerini sürdürmeye, uyuşturucu kaçakçılığı yapmaya, terörist eylemlere imza atmaya devam ediyorlar. Ya dün Lice'de Diyarbakır Dem örgütü uyuşturucuya karşı yürüyüş düzenlemiş. Çok güldüm. Tamam, çok güldüm ya. Bu bir Yeşilçam figürü vardı. Tecavüzcü Coşkun diye bir tip vardır. Hatırlarsınız değil mi? Şimdi aslında adam hayatında çok namuslu bir adam. Ya bir sinema emekçisi. Ama şimdi üzerine öyle oturmuş gibi tipleme çıkmış, ben İyi Ahlak Derneği kuracağım dese herhalde bir tane üye bulamaz derneğe. Şimdi bunlarınki de Tecavüzcü Coşkun'un İyi Ahlak Derneği kurmasına veya Adolf Hitler'in Yahudileri Sevelim Derneği kurmasına benziyor. Evet. Bakın, hadi biz söylediğimiz zaman taraflı oluyorlar diyorlar. Amerikan Hazine Bakanlığı'nın resmi tebliği var. Zübeyir Aydar, Murat Karayılan, bunlar diyor uluslararası narkotik ticaretinin en önde gelen isimleridir.
Lice kırsalında son on iki ayda üç yüz tane uyuşturucu kaçakçısı yakalandı. Ya şundan eminim, dün Lice'de yürüyenlerin arasında bu sektörün içindeki elemanlar vardı. Tamam. Bu üç yüz kişinin yüzde kırk beşi P K K'dan dosyası olan adamlar. Bak, herhalde şimdi İçişleri Bakanlığı'nda da bu konuşmayı kaydediyorlardır. Yalan söylüyor Ümit Özdağ desinler bakalım. Tamam. Ve bu on dört ay içerisinde P K K Türkiye'yi tehdit etmeye devam ediyor mu? Evet, ediyor. Peki bu on dört ay içerisinde P K K bin dokuz yüz yetmiş sekizden ve sonra ikinci aşama bin dokuz yüz seksen dörtten bu yana yapmış olduklarından Abdullah Öcalan'ın veya diğer terör örgütü elebaşlarının ağzından en ufak bir pişmanlık ifade etmiş mi? Hayır. Aksine Beşe Ozat diyor ki, ya siz Ankara'da neler konuşuyorsunuz? Bize af çıkartacakmışsınız. Biz affedilecek bir şey yapmadık ki. Biz af falan istemiyoruz. Biz elimizi kolumuzu sallayarak gelip siyaset yapacağız diyor. Yani on beş bin asker, polis, korucu, öğretmen ve sivil yurttaşımızın terör örgütü tarafından şehit edilmeleri suç değil bunlar için. Bunu suç olarak görmüyorlar. Bu katliamları, beşikteki bebekleri yok etmeyi suç olarak görmüyorlar. Ve AK Parti'nin izlemiş olduğu iki bin on birden bu yana yanlış politikalar neticesinde P K K Suriye'de bir de Y P G bölgesine sahip.
Bir buçuk milyon Kürt yaşıyor Suriye'de ve Suriye'nin yüzde otuz üçünü kontrol ediyor Y P G. Mümkün mü böyle bir şey fiziksel olarak? Hayır. Ama Amerikan desteğiyle, ama Suriye'de devlet olmadığı için ve değerli amiralim anlattı. Şimdi diyor ki, bu yüzde otuz üçü ben tutacağım elimde. Ben Şam'da temsilcilerimi bulunduracağım ama Suriye ordusu benim bölgeme gelemez, giremez, sınırın kontrolü ve bu bölgenin bütün kontrolü bende olur. Bu ne demek? Hemen sınırımızda bir P K K devletinin kurulmuş olması demek. Bu arada şu teslim olacak dediklerini P K K'lılar Y P G'ye katılıyorlar silahlarıyla birlikte. Bir bölümü de İran'a gidiyor ve İran P K K'sı sınırları içerisinde yer alıyor. Bu arada P K K uyuşturucu dağıtımına Türkiye'de ve Avrupa'da son hız devam ediyor. İşte bu on dört ay içinde bunlar oluyor. Ve olmaya devam ediyor. Ha bu on dört ay içinde bir şey daha oluyor. Ümit Özdağ beş ay hapse atılıyor. Bu sürece karşı çıktığı için. Dışarıya çıkıyor. Bu sefer Şeyh Said denilen vatan hainine, vatan haini dediği için hakkında Erzurum'da dava açılıyor. Ve P K K sözcüleri de ben bu davanın açılmasını eleştirip Şeyh Said'in Cumhuriyete ihanet eden bir vatan haini olduğunu, İngiliz emperyalizminin uşağı olduğunu, Türk askerinin, polisinin, sivilinin katili olduğunu söylediğim zaman Ümit Özdağ barışı provoke ediyor diye utanmazca açıklama yapıyorlar.
Ve yine bu süreçte P K K'nın sosyal medya temsilcileri utanmazca, ahlaksızca Lozan Antlaşması'na saldırıyorlar. Türkler zaten Türkiye'de azınlıktadır diye havlıyorlar. Ben buna havlamak derim. Ve Türk milletinin sinirleri her geçen gün bu gelişmeler karşısında geriliyor. Ve öfkesi de her geçen gün biraz daha artıyor. Bunu ortaya koyuyor. Ve bu süreç devam ederken bir de bakalım Cumhur İttifakı ne yapıyor? P K K'lıları infaz yasasıyla serbest bırakıyor. Biraz önce çok çarpıcı bir örnek verdi değerli amiralim. Mavi Çarşı'da on bir kişiyi yakarak öldüren P K K'lı dışarıya çıkıyor, konuşma yapıyor. Ben antidemokratik bir Türkiye'ye entegre olmam diyor. Ah, Zafer Partisi iktidara geldiğinde seni öyle bir entegre edeceğiz ki göreceksin. Seni öyle bir entegre edeceğiz ki göreceksin. Ve ya Ankara'da, bakın Ankara'da Tören Sokak'ta alçakça, kalleşçe bir bombalama yapıldı. Askeri otobüslere birçok subayımız ve askeri memur orada ya şehit oldular ya ağır yaralandılar. Bu bombalamanın emrini veren, bir tanesi emrini veren iki P K K'lı şeften, şefin cenaze şeyleri anması için Tunceli'de yürüyüş yapacağız dediler. Tunceli valisi olan arkadaş, kendisi de bir gazi çocuğu, olmaz dedi. Ben bu anma yürüyüşüne bu şehirde izin vermem. Bakanlık dedi ki hayır, izin vereceksin. Adam onurlu adammış.
Ve Eskişehir'deki onurlu onur polis gibi ben görevi bırakıyorum dedi. Hangi vali izin veriyorsa versin. Cumhur İttifakı ne mi yapıyor? Kendi valilerini P K K'lı teröristlere yediriyor. Tamam? Yaptıkları bu. Ve bunlara dayanamayan polislerimiz de onur polis gibi öfkesini dışarıya vuruyor. Bu arada burası yol geçen hanıymış gibi Barzani ellerinde uzun namlulu makinalı tüfekler olan, üzerlerinde resmi elbiseleri olan peşmergelerle Cizre sokaklarında boy gösteriyor, gövde gösterisi yapıyor. Sonra Devlet Bahçeli ve AK Partililer bunu eleştiriyorlar. Böyle şey olur mu diye. Evet, iktidarda Zafer Partisi var, siz de muhalefettesiniz. Esas sizin yaptığınız olur mu kardeşim? Ben eleştiririm, eleştirmek benim hakkım. Ama siz iktidardasınız. Siz ona izin vermeyeceksiniz. O valiyi Zafer Partisi mi atadı? Ve P K K şimdi bir vakıf kuruyor. Öldürülen teröristlerin ailelerine yardım kampanyası yapacakmış bu vakıf. Ve görüyoruz, görüyoruz, e, P K K ve diğer Kürtçü, bölücü örgütler Erbil'de dört parçanın birleşmesi adı altında Büyük Kürdistan toplantıları yapıyorlar. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden üç milletvekili terörist başını yine bu süreçte ziyaret ediyorlar. altmış dört sayfalık bir not tutuluyor. Bu on yedi sayfaya indiriliyor. Onun da ancak dört sayfası milletle paylaşılıyor. O zaman soruyoruz, bu altmış dört sayfada ne var Türk milletine açıklamadığınız?
Türk milleti bilmek istiyor. Devletinin üzerinde ve coğrafyasının üzerinde operasyon yapılırken Türk milleti bu operasyonda nelerin yapıldığını öğrenmek istiyor. Açıklayın bu tutanağı, hepimiz görelim. Hayırlı bir işse arkasında durabiliyorsanız açıklayın bu tutanağı. Saygı Öztürk Sözcü gazetesinde yazdı. Anayasanın altmış altıncı maddesini değiştirecekmiş ve Türk milleti çıkacakmış. Türk kimliği. Anayasanın kırk ikinci maddesi değişecekmiş ve Kürtçe eğitim serbest kalacakmış. Daha sonra resmi dil olacakmış. Özerk yönetime geçirilecekmiş yerel yönetimlerde. Bu da yetmezmiş. Gabar petrolünden ve G A P elektriğinden pay alacaklarmış. Bakın, rezillik o kadar diz boyu ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın baş hukuk danışmanı Mehmet Uçum bile diyor ki örgüt silahla ulaşamadıklarını şimdi siyaset yoluyla almaya çalışıyor diyor. Evet. Durumun ne kadar vahim olduğunu bir başka A K P'li, AK Parti eski milletvekili Şamil Tayyar karşımıza getirdikleri talepler Sevr talepleri diye ifade ediyor. Biz de buradan hatırlatıyoruz. Sevr en son Türk milletinin gündemine geldiği zaman biz İstiklal Savaşı yapmıştık. Lozan'ı da dolma kalemle değil, Türk süngüsü ve Türk kanıyla yazmıştık. Ne oldu? Bilmediğimiz bir savaş mı kaybetti Türk Silahlı Kuvvetleri de? P K K bu kadar küstahça Türkiye'den taleplerde bulunuyor. Oysa Türk Silahlı Kuvvetleri üzerine düşeni yaptı, polis, jandarma üzerine düşeni yaptı, Milli İstihbarat üzerine düşeni yaptı ve P K K terör örgütü defaatle yenildi. En son içinden geçtiğimiz süreçte bu lanet olası ikinci müzakere sürecini başlattıklarında da Türk Silahlı Kuvvetleri P K K'nın canını kilit pençe harekatıyla Irak'ın kuzeyinde okuyordu. Peki neden o zaman bu müzakereleri başlattınız? Değerli Edirneliler, Bu süreç başladığı günden itibaren önce mitinglerle Karaman'da, Antalya'da, sonra İzmir'de, Eskişehir'de Zafer Partisi olarak bu açılım sürecine kararlılıkla ve tavizsiz şekilde karşı koyduğumuzu ifade ettik. Şimdi panellerle Anadolu'yu dolaşıyoruz. Bugün Edirne'de on birinci panelimizi gerçekleştiriyoruz ve bu panellere önümüzdeki süreçte bu kararlılıkla ve tavizsizlikle devam edeceğiz. Tabii P K K şikayet ediyor. Diyor ki Pervin Buldan, Ümit Özdağ, Zafer Partisi süreci engelliyorlar. Ve Sezai Temelli, P K K'nın sözcüsü, Belçika'daki sözde filozofları Zafer Partisi süreci engel oluyor diye açıklamalar yapıyorlar. Bu doğru değil. Süreci Zafer Partisi engellemiyor. Süreci Türk milleti engelliyor. Türk milleti hayır diyor. Türk milleti devletimi parçalatmam, Anadolu ve Trakya üzerinde operasyon yaptırtmam diyor. Ve biz de Anadolu'yu şehir şehir dolaşarak nasıl bu sürecin perde arkasını anlatıyorsak, bundan sonra da Anadolu'yu şehir şehir dolaşarak bu süreci anlatmaya, Türk milletine kurulan tuzağı ortaya koymaya devam edeceğiz. Şimdi dört Ocak'ta DEM Partisi bir toplantı, miting yapacakmış. Öcalan'a özgürlük mitingi Diyarbakır'da ve bu miting konusunda Devlet Bahçeli'ye sorulduğunda Devlet Bahçeli de gayet normal yapsınlar demiş. Ben aslında dört Ocak'taki Diyarbakır'da demin yapacağı mitingi çok önemli görmüyorum. Esas önemli olan ne biliyor musunuz? Zafer Partisi'nin Diyarbakır'da yapacağı panel daha önemli. O zaman görüşeceğiz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum değerli Edirneliler. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.